Fenerbahçe'de bir rüya gerçekleşti ve Mesut Özil artık sarı lacivertli forma için ter dökecek. Sarı lacivertli taraftarlar ne zamandır bu büyük günü bekliyordu. Fenerbahçe'nin, Arsenal'den kadrosuna kattığı süperstar bugün on beş nokta sıfır sıfır'te düzenlenen törenle kendisini üç nokta beş yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan olan imzayı attı. Gerçekleştirilen imza töreninde Başkan Ali Koç, Sportif Direktör Emre Belözoğlu ve Mesut Özil önemli açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe'de tarihi gün geldi çattı, hayali kurulan ve yıllardır Fenerbahçe formasını ne zaman giyeceği büyük merak konusu olan Mesut Özil artık resmen sarı lacivertli camia için ter dökecek. Pazar günü transferi resmen Kamuyu Aydınlatma Platformu'na (KAP) bildiren Fenerbahçe'de dünyaca ünlü yıldız Mesut Özil imzayı attı. otuz iki yaşındaki süperstar kendisini üç nokta beş yıllığına sarı lacivertli renklere bağlayan imzayı attı. Gerçekleştirilen imza töreninde Başkan Ali Koç, Sportif Direktör Emre Belözoğlu ve Mesut Özil önemli açıklamalarda bulundu. İlk olarak sözü alan isim Fenerbahçe Başkanı Ali Koç oldu. Sarı lacivertli kulübün başkanı, hem yerel hem yurt dışındaki basın mensuplarını, ekran başındaki tüm Fenerbahçelileri sevgi ve saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum, ifadelerini kullanarak herkese hoş geldin dedi. Mesut'un gelişi ile birlikte taraftarımız coşkusunu bizimle paylaştı. Mesut'un da ailemize katılımıyla beraber nice başarılarımız olacaktır. Fenerbahçe'nin Mesut'la, Mesut'un Fenerbahçe ile birlikteliği nasıl oldu, size açıklayayım. Sizler de biliyorsunuz Mesut sık sık Fenerbahçe sevgisini dile getirdi. Biz bu transferin başlangıç gününü Mesut'un düğün günü olarak alıyoruz. yedi Haziran iki bin on dokuz, o gün Sayın Acun Ilıcalı bir tweet attı ve İnşallah vatan hasretin sona erer Mesut dedi. Sevgili Acun Ilıcalı'nın Mesut Özil transferinde hem maddi hem manevi çok önemli bir katkısı oldu. Bir yaz günü, Acun'la oturduk konuşuyoruz, Mesut'un sözleşmesi sezon sonunda bitiyor, sezon sonunda Fenerbahçe'ye kazandıralım, dedi. Ben de, kazandıralım da, maddi şartları nasıl karşılayacağız, dedim. Ocak ayında da bir ihtimal olabilir demiştim, ben birkaç ay sonra yeni yatırımımı açıklayacağım ve bunu dünyaya yaymak istiyorum, bu hedefi yakalamamda Mesut'un da büyük katkısı olacak diye düşünüyorum, dedi. Kasım ayında işler somutlaşmaya başladı. Kasım ayında, Mesut'un menajeri Erkut ile görüştük. Bu görüşmenin devamında bu transferin gerçekleşmesinin olası olduğuna inandım. Erkut dedi ki, Mesut bir gün Fenerbahçe'de oynamak istiyor ve bunu da otuz beş yaşında yapmak istemiyor.
O dönemlerde bu soru geldiğinde, gerçekleşmesi zor ama gerçekleşirse çok güzel olur, demiştim. O günlerde Londra'ya gittik, yöneticiler, ben ve Acun, farklı zamanlarda yola çıktık ki çok belli olmasın diye. Arsene Wenger'den o kadar olumlu dönüş aldım ki, Sayın Wenger'i, Erol Bulut Hoca'yla görüştürdüm, o da Mesut hakkındaki sorularını sordu, faydalı bir görüşme oldu. Ben, Selahattin Baki, Emre Belözoğlu ve Acun Ilıcalı, oturduk, orada bir şey dikkatimi çekti. Mesut, Fenerbahçe'de oynama hayallerinden bahsetti ve bunun için kesinlikle maddi konuları dert etmeyeceğini söyledi. Daha düne kadar gerçekleşmesi rüya olarak görünen bir transferi daha Fenerbahçe gerçekleştirdi. Mesut Özil'e Fenerbahçe'den çok daha iyi teklifler vardı ancak Özil'in Fenerbahçeli oluşu, Acun Ilıcalı'nın Özil ile olan ilişkisi, Acun Ilıcalı'nın Exxon projesi, Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye transferinde Acun Ilıcalı'nın çok büyük bir payı vardır, kendisine çok teşekkür ediyorum. Mesut kariyeri dünyaya mal olmuş bir yıldız, Dünya Kupası kazanmış bir oyuncu, Real Madrid en iyi oyuncuları arasında yer aldı, dünya futbolunun son on yılında adından söz ettiren Mesut, Fenerbahçe'mize kavuştu. Mesut için bugün balayı bitiyor ve artık iş başlıyor, adaptasyon sürecini hızla atlatacağına inanıyorum. Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye bağlılığını bilmeyenler gelmez, gelemez dediler. Biz bir gün Mesut'un buraya geleceğini biliyorduk, bu konuda titizlikle çalıştık ve gerçekten iyi bir iş ortaya çıkardık. Biz Mesut için yeni bir kampanya başlatmadık, Fenerol'un adını değiştirdik. Bu coşkulu süreçte yine Fenerbahçe'nin yanında olan taraftarımıza şükranlarımı sunuyorum. Mesut transferinden duyduğu mutluluğun ifadesidir. S M S'ler çeyrek milyona ulaştı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Mesut Özil'in yazın Samatta'nın da izni ile on numaralı formayı alacağını açıkladı. Forma açıklaması yaparken Ali Koç, Mesut Özil bu sezon altmış yedi numaralı formayı giyecek, ben bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum, o yüzden bu numarayı seçti sandım, oysa Zonguldak'ın plakasıymış, ifadelerini kullandı.